Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sezonun ilk yavrusu, daha doğrusu ilk yavruları aldık ama bilezik takacağımız ilk yavrularımız çıkmaya başladı arkadaşlar. İlk çıkan yavrumuz sarı yüz erkeğimizle D F albino dişimiz vardı, jumbo. Onlardan geldi arkadaşlar. Bu arada sultanlarım da iki yuvada doldu. Onlardan da bahsedeceğim, birazdan göstereceğim. Ama direkt şöyle bir yuvayı açıp size yavrumuzu göstermek istiyorum. Sultan hala susmuyor arkadaşlar. Dişisi yumurtladı. Yumurtlamış olmasına rağmen, çiftleşiyor olmasına rağmen halen susmadı. Bunun gibi e, karakterde bir kuşu ilk defa gördüm. Öyle söyleyebilirim. Karaktersiz diyeyim daha doğrusu. Şöyle yuvayı da açalım sizlere. İlk yavrumuz buradan çıktı arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırız. Bakın karşıda kabuğumuz duruyor. Ee, bunun altı yumurtası var. Bir de altına kaydırmış olduğum bir tane yumurtam var başka yuvadan. Ee, totalde yedi yumurta var altında. Bakın gayet güzel duruyor yavrumuz. Sağlık durumu gayet güzel. Ee, kursağı bayağı bir doluydu. Ben bunun videosunu daha önceden çektim. Instagram'dan da görebilirsiniz arkadaşlar. Oradan yayınlayacağım hemen video sonrasında. Ee, oradan bakıp kursağın dolu bir şekilde olduğunu görmüş olursunuz. Dişimiz e, gördüğünüz gibi beyaz D F Jumbo arkadaşlar. Babamız da e, sarı yüz su yeşili şov kırığı. Bakalım bunlardan nasıl bir yavru gelecek. İnşallah sarı yüz bir yavru gelir. Çünkü bayağı bir sarı yüz yavru bekleyen var. E, çok kişiye söz verdim bu takımdan. Takım bayağı beğenildi. E, İnşallah sorunsuz bir şekilde yavruları da besleyip büyütecekler. Ten renkleri gayet güzel. Dişimiz birazcık stres oldu. Kapatayım. Ten rengi gayet güzel hayvanın. Bir sıkıntı yok. Karın kısmını da kontrol ettim. Karabenek gibi bir rahatsızlığı da yok. Gayet sağlıklılar dediğim gibi. Şöyle gösterelim. Babası da bu. Babamız da tırstı. Flash e, açık olduğu için arkadaşlar korkuyorlar. E, bu arada neredeyse bütün yuvalarımız doldu. E, şu an yumurta olmayan yuvamız arkadaşlar sadece şu dörtlü sıra. Japonesler. üç takım burada var. Bir takım yukarıda e, kırık takımım var. Kırık erkeğimle jumbo dişim var. Bu da büyük ihtimalle yumurtlayacak bizde. Sultanlarım yumurtladı bu arada. Sultanlar e, bu takımdan daha yeni yumurta geldi. Şöyle gösterecek olursak sizlere, dişimizi çok rahatsız etmeden. Bir yumurta bunlardan var arkadaşlar, bakın. Sultanların bu sağa sola yalpalanma hareketi çok hoşuma gidiyor. E, bunlardan da yumurta geldi. Diğer sultan takımında da yumurta var. Onları şu an rahatsız etmek istemiyorum. Onun dişisi bayağı bir saldırgan ve yabani. Yumurtadan kalkar diye çok tırsıyorum açıkçası. O yüzden hani bundan ilk yavru al, e, almış olacağım dişiden. Karakterini tam öğrenmeden sürekli rahatsız etmek istemiyorum. Bir sonraki kuluçkalarda mama verdikçe kendimizi alıştıracağız. Daha sonrasında zaten e, hayvan alışacaktır. Yavrulara e, sürekli alıp vereceğiz. O süreçte illaki alışacaktır. E, diğer yuvalarımız komple dolu arkadaşlar. Şöyle karşılarına geçeyim sizlere, hatta yumurta sayılarını sayalım. altı yumurta, yumurta yukarıda var ama onlardan e, hepsi şu an boş. Erkeğimiz hiçbir yumurtayı dolduramamış. E, dört yumurta var herhalde bunlarda. üç veya dört olması lazım. E, yedi yumurta bunlarda var. Bir tane de kaydırdığım yumurta var. sekiz yumurta burada var. beş yumurta aşağıda var. E, bunlarda e, altı yumurta var.
yedi yumurta bunlarda var arkadaşlar. E, gayet güzel gidiyor. Verim bayağı bir iyi. Japoneslerden şunlardan yumurtlayacaktı ama erkeğimiz tüye girdi zaten. Kabarıklığından gayet belli duruyor. Onlar çiftleşmeyi bıraktılar. Çiftleşme devam etmediği için de yumurta biraz daha geç gelecek. Erkek tüyden çıktıktan sonra gelecek arkadaşlar. Diğer Japones taka-, takımlarımızda da araları halen iyi bir hani kavga falan yok, anlaşmazlık yok. Arada sırada dişler yuvaya girip çıkmaya başladı. Özellikle alttaki dişim, şu takımımın dişisi neredeyse, e, yuvaya bayağı bir girişi arttı diğer takıma göre. Bunların arası biraz daha iyi yani, yani yuvaya giriş çıkış biraz daha fazla. Bunlardan daha erken yavru alacağımı düşünüyorum. Ee, onun haricinde yukarıdaki takımında da dediğim gibi anlaşıyorlar ama yuvaya giriş çıkış bu aşağıdaki takıma göre az. Bu dişimiz bakalım bizde yumurtlayacak mı? Bu Hakan abimizde yumurtlamayan bir dişimiz vardı. Biz de yumurtlayacak diye düşünüyorum. Ondayken çiftleştiği halde yumurta yapamıyordu. Bizde çiftleşti. Hakan abi de kuyruk titremesi, kanat düşmesi falan yoktu. Bizde şu an kuyruk titreme, titremesi, kanat düşmesi her şey var arkadaşlar. Dışkı da zaten büyük. Yumurta bundan ben bekliyorum. Normalde yumurtlayamayan bir dişiydi. Ama baktığımız, yaptığımız vitamin ve mama takviyeleriyle genelde yavru yumurta alabiliyoruz. En yakın güzel örnek verebileceğim kuşum da şu an üstte sultan dişim var. Geçen sezon hiç yavru alamadık, ondan yumurtlayamadı. Çiftleşti çiftleşti yumurtlayamadı. Sürekli eşleşti. Yumurtlayamadı. Ben de e, dört ay bir bakım süreci vardı. O süre zarfında gayet güzel besledim. Gerekli vitamin ve mineral takviyelerini yaptım. Hatta bir gün önceki videomdan bakıp görebilirsiniz arkadaşlar. Yumurtlayamayan kuşunuz varsa onları da uygulayabilirsiniz. Bakımı yaptık, onları yumurtlattık. Sultan'dan geldi. Aynı bakımı şu an bu dişiye de yapıyorum. Bakalım. E, sadece ne fark olacak? Bu dişiye dört ay e, uzun bir süre bakım uyguladık. Buna kısa bir süre. Bu, bu çok felaket bir hayvan ya. Hiç susmuyor arkadaşlar. Eşi olduğu halde susmuyor. Normalde susması lazım. Şovlarda da durumlar böyle. Şöyle göstereyim sizlere. Şunu şöyle bir ürkütelim. Ama ne fayda. Hiç susmuyor. Şimdi arkadaşlar bileziklerimiz burada. elli adet iki bin yirmi iki model bileziğimizi aldım. Şöyle odaklayayım sizlere. elli adet iki bin yirmi iki bilezik. Bu niye mor derseniz bu geçen sezonun sultan bileziği. Muhabbetleri hep bitirdik zaten. Muhabbetlerde de geçen sezon bu renkteydi. Bu sezon flaşımız kapandı bu arada. Ee, bu sezon muhabbetlerde şöyle bir e, değişik kahverengi turuncu karışık bir renk var. Bakın iki bin yirmi iki yazıyor. Türk bayrağı var. Aytan üretim yazıyor arkadaşlar. Telefon numaranızı göstermeyelim. Ee, bunu aldık. elli tane var. elli tane büyük ihtimalle iki kuluçkada bitecektir. Bu kuluçka yirmi beş civarı kuş bekliyorum. kırk küsür yumurta var ama yirmi beş tane en minimum, e, en minimum seviyede tutmaya çalışıyorum. Hani kendimizi en kötü hazırlayalım ki fazla geldiği zaman, e, seviniriz arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi veya yirmi beş yavru garanti gözle bakıyoruz bakalım. Yeşil erkeğim gayet güzelleşti. Daha da güzelleşmeye devam ediyor. Çok hani pofuduk bir suratı var. Şöyle gösterelim sizlere.
Sakalları görüyor musunuz? Maşallahınızı alırız. Çok sağlam bir erkek oldu. Kendimize de ayırabiliriz. Sahiplendirebiliriz. İsteyen olsa verebiliriz. Bilginiz olsun. E, yuvasını göstereceğim veya göstermek istediğim hangileri var? Şöyle gösterelim. Zaten e, büyük ihtimalle bir video sonra arkadaşlar, hani bir gün sonra yuva açılışı yapacağız. Neredeyse bütün yuvalarımızın hepsini açıp sizlere sırasıyla göstereceğiz. Bu arada e, yorumlarda maşallah yorumlarınızı görmek isterim. Yavrumuz çıktı çünkü sezonun ilk yavrusu diye nitelendiriyoruz. Bunun bütün yumurtaları şu an dolu arkadaşlar. Bir tanesi dediğim gibi bu sarının yumurtası. Sarımızda üç yumurtası var. Dördüncü yapmış mı bilmiyorum. Totalde altı yumurtası vardı ama ben üçünü kaydırdım dediğim gibi. Kaydırdığım dişilerde arkadaşlar birisi burada, birisi aşağıdaki mavi, diğeri de yukarıdaki beyaz. Şu anda e, bunun altındaki dolu. Kendi altında bir yumurtası var. O da dolu. Onu doldurmaya başarmış. Bakın yatmayı öğrendi artık. Yumurtada yatıyor, görüyor musunuz? Rahatsız etmeyelim. Yumurtada yatmadığı için yumurtalar boştu arkadaşlar. Bir de ilk yumurtalar boş olma ihtimali vardı zaten. Hani hayvanlar daha ilk eşleşmesi, çiftleşmeyi bilmedikleri için ilk yumurtanın boş gelme ihtimalini biz düşünüyorduk. Sizlere de söylemiştik. Öyle de oldu zaten. Şu an iki veya üç yumurtası dolu. Garanti yavru gelecek. Bunlardan hangi renk, hangi mutasyon yavru geleceğini göreceğiz. Parçalılarda sadece e, beğenmediğim nokta ne? Dişimiz e, yuvayı çok kirletiyor arkadaşlar. Ben hani dişilerde en çok önem verdiğim şeylerden biri yuvayı kirletmemesi. Bu dişimiz yuvayı çok kirletiyor. Kirletmesinden kastım nedir? Yumurtanın üzerine kendi dışkıları yapışmış. Normalde dışkıyı çıkıp dışarıya yapması lazım ama bu yuvaya yapmış arkadaşlar. Yuvaya yaptığı için de dışkı yumurtaya yapışmış. Bu gibi durumlarda ne oluyor? Yavrular yumurtadan çıkamayabiliyor. Yumurtayı kıramıyorlar çünkü dışarıdan dışkı sağlam bir şekilde yapıştırdığı için yumurtadan yavru çıkamayabiliyor arkadaşlar. Ee, şuna baksana ya. Kralda da dediğim gibi üç yumurta vardı, en son dördüncü gelmiş olabilir. E, bunların da ilk iki yumurtasını kavga ettikleri için yuvada sürekli çiftleşmek istediği için bu erkeğimiz kızgınlığını aldık bu arada. E, sürekli çiftleşmek istediği için iki yumurta yuvada kavga ederken çatlatmışlar. Üçüncü yumurta büyük ihtimalle dolu olacaktır. Bunlardan boş geleceğini hiç sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü erkeğimiz acemi değil ve e, sağlam da yavru atıyorlar. Çiftleşmeler de tam anlamıyla gerçekleşti. Dişimiz de tünekte durmayı biliyormuş. Hani bir sorun yaşamadık. Acemilikleri çok yoktu yani dişimizin. Bunlardan garanti yavru gelecek. Kafeslerde niye yemlik yok diye soracak olursanız yemliklerimiz bayağı bir tozlanmıştı arkadaşlar. Yemlikleri yıkadık, kurumasını bekliyoruz. Bir iki gün sonra tam anlamıyla kuruyunca, nemliliği kalmayınca tekrardan kafeslere asacağız. Büyük ihtimalle kafes temizliği yaptıktan sonra, yani iki veya üç gün sonra e, yemlikleri de kafeslere asarım diye düşünüyorum. Yavruyu tekrar göstermeye gerek yok. E, şimdi isterseniz arkadaşlar yavaştan videomuzu kapatalım. Yuvamıza zaten baktık. E, bir sonraki videoda dediğim gibi yuva açılışı yapacağım. O videoyu kaçırmayın. Hangi yuvada ne kadar yumurta var sizler de göreceksiniz veya e, kaç yavru var. Teker teker bütün yuvaları gezeceğiz. Sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.